Süper Lig'in beşinci haftasında Fenerbahçe sahasında Trabzonspor ile karşı karşıya geldi. Chobani Stadyumunda oynanan mücadelede Sarı Lacivertliler tek golle galip geldi. Fenerbahçe'ye galibiyeti getiren golü kırk beşinci dakikada En-Neyri kaydetti. Hakem kararları maça damga vurdu, maçın hakem Ozan Ergün'ün kararları ise maça damgasını vurdu. Karşılaşmada Onuachu'nun golü iptal edilirken Okay Yokuşlu ise kırmızı kartla takımını on kişi bıraktı. Fenerbahçe'den bir gönderme daha, mücadelenin ardından Fenerbahçe ve Trabzonspor'dan karşılıklı açıklamalar gelirken Sarı Lacivertlilerden bir gönderme geldi. Trabzonspor ağlarını böyle havalandırdı. En-Nesyri'nin galibiyeti getiren golünü paylaşan Sarı Lacivertliler, Youssef En-Nesyri, dün gece Trabzonspor ağlarını böyle havalandırdı, dedi.